Kocam askere gittiğinde evdeki her şey onun yokluğunu bağırıyordu. En çok da mutfak. Çünkü kahvesini nasıl içtiğini bilen tek kişi bendim. Ama artık o fincan boştu. Ve ben, her gün biraz daha yalnızdım. Biz küçük bir şehirde evli yaşıyorduk. Eşim askere gitmek zorunda kaldığında, evin sessizliği içime işliyordu. İlk zamanlar onun ses kaydını dinleyerek uyuyordum. Yatak büyük geliyordu. Koltuklar soğuktu. Ve zaman geçmek bilmiyordu. Özlem bir zehir gibidir. İçine sızar, seni içeriden yavaş yavaş çürütür. Bir sabah kapı çaldı. Açtım. Baran'dı, kocamın erkek kardeşi. "Ağabey evde yok ya, bir şey lazımsa yardımcı olurum," dedi. İçeri aldım. Çay koydum. Konuşmadık çok. Ama gözleri bana uzun uzun baktı. Ve o an fark ettim. Benim gibi yalnızdı o da. "Ağabeyim seni hep çok sevdi," dedi. Ben de onu. Cümle yarım kaldı. Ama gözleri tamamladı. O gün bir şey olmadı. Ama içimde bir şey kıpırdadı. İlgilenilmek. Görülmek. Ve başka bir gözle bakılmak. Yalnızlıkla başa çıkmaya çalışırken, başka bir yalnızlıkla temas ettim. Ve bu, beni içine çeken bir girdaba dönüştü. Baran ilk geldiğinde sadece yardımcı olmak istemişti. Ama sonra, o kapı hep açık kaldı ve zamanla o sadece yardım eden değil, evin bir parçası haline geldi. Her hafta bir kez uğruyordu. Bahçeye bakıyordu. Market alışverişine destek oluyordu. Bazen sadece oturup sessizce çay içiyorduk. Ama en tehlikelisi neydi biliyor musun? Sessizlik. Çünkü sessizlikte her şey görünür hale geliyordu. Kocamın sesini bir aydır duymamıştım. Ama Baran her hafta buradaydı. Ve en kötüsü, ben artık onun gelişini bekliyordum. Bir gün yağmur yağdı. Baran çatıyı kontrol etmek için gelmişti. Üstü sırılsıklamdı. "İçeri gir hemen, hastalanacaksın," dedim. Hemen içeri girdi. Üzerindekileri çıkarıp kuruması için askıya astı. Tişörtünü çıkardığında ilk kez ona gerçekten kadınca baktığımı fark ettim. Omuzları genişti. Kasları belirgindi. Ama gözlerinde hep bir çocukluk vardı. "Kusura bakma böyle çıplak kaldım," dedi. "Yok yok, sorun değil," dedim. Ama sesim ince bir tonda titredi. O gün çok konuşmadık. Ama her şey konuşulmuş gibiydi. Baran beni uğurlarken kapının önünde durdu.
Elimi tuttu. Sadece bir an. Ama o an, bütün çizgileri silmeye yetti. O gece uyuyamadım. Yatağın içinde dönüp durdum. Kocamın sesi kulağımda yankılanıyordu. Ama Baran'ın dokunuşu tenimdeydi. Bu çok tehlikeli, dedim kendime. Ama içimden bir ses fısıldıyordu. Sen hala bir kadınsın ve görülmek istiyorsun. İnsan bazen plan yapmaz. Planlar onun yerine kendiliğinden oluşur. Baran'la o akşam yemeği yemek gibi mesela. Sadece bir tabak daha fazla yaptım. İstersen burada ye dedim. Ve o kaldı. Mutfakta küçük bir masa. Üzerinde iki tabak makarna. Sade, gündelik bir akşam gibi görünüyordu. Ama içimde fırtına vardı. Baran karşımda, sessizce yemek yiyordu. Bazen göz göze geliyorduk. Hemen kaçırıyorduk bakışlarımızı. Ama her çatal, her yudum, bizi biraz daha yaklaştırıyordu. Yalnız kalmak nasıl bir şey, diye sordu. Sessiz, dedim. Çok sessiz. Sonra ekledim, ama artık o kadar sessiz değil. Yemekten sonra televizyonu açtık. Bir dizi izlemeye başladık. Yan yana ama aramızda hala bir mesafe. Ama bir sahnede karakterler öpüştüğünde ben istemsizce iç çektim. Baran döndü, bana baktı. Özledin mi, dedi. Neyi? Teması, yakınlığı, hissedilmeyi. Donup kaldım. Elimi dizime koydu. Ben çekmedim. Yeter artık, dedi. İkimiz de yalnızız. Ve bunu istemiyor muyuz? O an öpmek üzere yaklaştı. Ama ben, hayır, dedim. Bu yanlış, ama doğru hissettiriyor, dedi. Durduk. Yüzümüz birbirine çok yakındı. Sadece bir nefes mesafesi. Ama ben kalktım. Odama geçtim. Kapımı kapattım. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Elim dudaklarımdaydı. Çünkü öpmedi ama hissettirdi. Ve o his içime işledi. Kocam hala uzakta. Ama ben artık başkasına yakın hissediyorum. Bu ihanetti, belki de daha başlamadan. O gece odama kapansam da, aklım dışarıdaydı. Baran'ın sessiz adımlarını duyuyordum. Evin içi karanlıktı ama içimdeki ses çok netti. Bir adım daha atarsa, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Sabaha karşı saat 03.00'tü. Uykum kaçmıştı. Yatakta dönüp duruyordum. Ve o an, kapı hafifçe tıklandı. "Uyumadığını biliyorum," dedi Baran, alçak bir sesle. "Sadece konuşmak istiyorum. Söz veriyorum." Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Kalktım. Kapıyı açtım. Baran karşımdaydı. Üzerinde gri bir tişört, Kayboldu. Ne mesaj attı, ne uğradı. Ben de atmadım. Ama her gün pencereden dışarı bakıp bekledim. Sanki bir parçam onu istiyordu ama daha büyük bir parçam. O gece hiç yaşanmamış olsaydı diyordu. Bir hafta sonra anneleri aradı. Baran seninle mi küs? Bize uğramıyor, dedi. Yutkundum. Yok, sadece yoğundur, diyebildim. Yalandı. Ama artık yalanlar benim sığınağımdı. Bir gün market çıkışı Baran'ı gördüm. Karşıdan geliyordu. Göz göze geldik. Ama bakmadı. Yüzünü çevirdi. Ve yürüyüp gitti. İşte o an. İkinci kez kırıldım. Birincisi kocamdı. İkincisi ise onun kardeşiydi. İnsan bir hata yapar ama o hatanın içinde duygular gelişirse, artık o sadece hata olmaz. Bu artık bir yıkımdı. Ve ben kendi evimi yakmıştım. Askerde geçen 6 ay, bana bir ömür gibi geldi. Ama asıl zorluk, o günün sonunda başladı. Çünkü o kapı çaldığında, onun gözlerinin içine bir daha nasıl bakacağımı bilmiyordum. Kocam döndüğünde üstünde asker kokusu, yüzünde yorgunluk, gözlerinde sevgi vardı. Ben ise içimde bir mezarlık taşıyordum. Sana sürpriz yapayım dedim, aramadan geldim, dedi. Sarılmak için yaklaştı. Ben geri çekildim, gözlerim doldu. İyi misin, dedi. Evet, dedim. Ama sesim titriyordu. O gece yemek hazırdı. Masada ikimiz vardık. Ama ben yiyemedim. Her lokma boğazımda büyüyordu. Çünkü o sır artık midemde değil, kalbimdeydi. 2 gün sonra Baran eve uğradı. Kapıyı açtığımda göz göze geldik. Kocam içeriden seslendi, kardeşim, gel hadi. Baran gülümsemeye çalıştı. Ama ikimizin gözleri her şeyi anlatıyordu. Yemekte sessizlik vardı. Kaşık sesleri arasında bakışlar kaçıyordu. Kocam lavaboya gidince Baran eğildi ve fısıldadı, sakın söyleme. Bitti o gece. Bitmesi gerekiyordu. Ben başımı çevirdim. Çünkü onun için bir gecelikti. Ama benim içimde yankılanan bir ölümdü. Gece olduğunda kocam yatağa uzandı. Ben ise ayakta duruyordum. Sonunda dayanamayıp söyledim, sana bir şey söylemem lazım.
Yüzü ciddileşti. Ne oldu? Gözyaşlarım akmaya başladı. Titreyen dudaklarımla dedim ki, seni aldattım. Ve o kişi, senin kardeşin. Sessizlik. O kadar uzun sürdü ki, zaman durdu. Kocam kalktı. Bir şey demedi önce. Sonra sordu, ne zaman? Sen yokken, çok yalnızdım, dedim. Yalnız olmak mı? Bunun bahanesi bu mu, dedi. Yüzü bembeyazdı. Gözleri doluydu ama ağlamadı. O gece her şey bitti mi? Evet, dedim. Ama içimde hala devam ediyor. Çünkü seni seviyorum. Ama seni kırdım. Baran'ı aradı. Onu çağırdı. Yüzleştiler. O gece evde kıyamet koptu. Bağırışlar, kırılan eşyalar, kapıdan kovulan bir kardeş. Ertesi sabah valizimi topladım. Kocam hiçbir şey demedi. Sadece sırtını döndü. Çıktım. Bazı hataların dönüşü olmaz. Bazı kırıklar hiçbir zaman yapıştırılamaz. Ve bazı geceler ömür boyu insanın içini yakar. Şimdi başka bir şehirdeyim. Tek başımayım. Ne Baran var, ne eski eşim. Sadece ben ve vicdanım. Eşim askerdeydi. Ama ben en büyük savaşı kendi içimde kaybettim.